Oy oy oy. <laughs> Evet. Şöyle bir bakıyorum da Ahri hoş duruyor. Ama en güzeli eşi iyidir ya. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yenilenmiş Udyr'i oynuyorum. Birazcık geç olsa da bir de ben deneyeyim dedim bu yeni Udyr'i. Nasıl oluyormuş, neymiş, ne değilmiş. Yeteneklerini gördüm, okudum, inceledim. Ancak daha önce hiç oynamadım. Haberiniz olsun. Berbat oynayabilirim. Bakalım. Sanırım ormanı temizlerken Q'yu iki kere basıyoruz. Yone de aslında bayağı ittirmiş. Bir gidelim Yone'ye ya. Pasifim de geldi. Flash aldık. Tamam, worth. Yone bu koridora bir daha gelemesin istiyorum ben. Tamamdır. Hop. Bu kadar. Şimdi bilmeyen yoktur artık. Udyr geleli bayağı bir olacak. <laughs> Ben ittiririm koridoru, sorun değil. E'yi güçlendirince durdurulamaz oluyorsunuz arkadaşlar. Sırf AP gitmek istiyorum. AP build'i çok eğlenceli gibi duruyor. O yüzden önce Rylai başlıyoruz. Böyle yakmalı, ulti odaklı bir build düşünüyorum. Oo, merhaba Kha'Zix. Bir de stun'ı böyle attık. W, ulti. Çok güzel. Flash'ı da harcadı. Aa, merhaba Yone. Ultiyi bastık, yavaşlattık. Devam, girelim. Tık. Bu bir. Bu iki. Aa, imdat. Al onu. Aa. <laughs> Adam seninle dalga geçiyor. Şöyle bir gidelim, orada kill bizde gibi. Maalesef ki takımda bizden başka oynayan yok. Alırım bence ben bu Kha'Zix'i.
Nereye alıyorum ya? Adam ha, herkes kasmış 7-1 5-0. Neyse ilk oyun biraz sıkıntılı oldu arkadaşlar. İkinci oyunda mükemmel bir şekilde taşıyacağımın garantisini verebilirim. Koş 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 koş. Ama yani flash attı adam. Yok GG. Wukong'u alır mıyım? Hadi gel buraya ya. Buraya geldiğimizi gördüler. Wukong gördü. Pyke nerede? Güzel ya, o güzel. Dalga geçti bizimle. E ile kaçabileceğini sandı. Yazık. Şimdi gülüyor. Güzel shutdown aldık. Nasıl ya? Bu kadar. Çok çok şey oynama. Önde oynama çok. Valla güzel yakıyorum da işte. Öldü. Hadi. Kaçarım. Hadi. Aa! Cici. İkinci elde görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım. Udyr OP. Bakalım şu Zed'i alabilecek miyim? Buraya kadar. Evet, bir şey kaçırmadınız. Berbat bir erken oyun geçti. Ancak toparlamaya çalışıyoruz bir şekilde bakalım. İlk item Rylai'ya gittim. Cho'Gath ultim var. O nedenle bu el tank gitmek istiyorum. Çünkü Cho'Gath ultisini bulmak kolay değil. Singed de geliyor buradan. Önce Singed gösterirse kendini buraya kaçar. Tamam. Havaya savurursa bizim Singed. Bu kadar, buraya kadar. Bir nebze yeni başladık yani oyuna. O ejderi çok istiyorum ama ejderi alamayacağım gibi. 18 saniyeye Cho'Gath ultisi geliyor. O yüzden şu vadiyi ben bir ham yapayım. Bir karşı takıma bakıyorum, bir de bizim takıma bakıyorum. Bu maçı da kazanmak imkansız gibi duruyor maalesef.
Full tank gideceğim. Şöyle boyut artışlı moyut artışlı böyle yanarlı dönerli. <laughs> Şimdiden kocaman olmuşuz ya. Bu Udyr rework'ü pek beni tatmin etmedi gibi ya. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ancak böyle Udyr deyince daha vahşi, daha böyle bir dağ adamı bekliyordum. Yani tam ihtiyaçlarımı karşılamadı gibi. Çoğu insan da bence benim gibi hissediyor. Sorarım sizlere, siz ne hissediyorsunuz? Güzel olmuş. Ellerine sağlık çalışanların, bu Udyr rework'ünü yapanların. Ama hani böyle biraz daha vahşi olsaydı. Gel buraya, kaçamazsın. Öldüm ben burada da. Bizde Scale var. Yani Samira, Corki, Kayle. Gerçekten hoş şampiyonlar. Biraz oyun uzarsa alırız. Kaçabilecek misin Corki? Yumurtası var mı bilmiyorum. O yüzden Cho'Gath ultisini kullanmayacağım diyecektim. Geliyorum oraya. Devam. Gel buraya. Ah, yakalayın onu. Tamam, çok güzel. Geliyorum oraya. O ejderi ben yiyeceğim diyecektim. Z toparladı. Çık oradan. Bir doğanın kudreti aldık. Karşıya bakıyorum. AP, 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 AP ağırlıklı çoğunlukla. Çok da zırh stekliyesim yok açıkçası. Uğursuz korumamı alayım ben. Son iteme sonra bakarız. Yani tabii ki de flash'ı var. Neden olmasın ki flash'ı? Ve benim de pingim var yani. Değil mi? Neden olmasın? Aa, kaç. Nam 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 nam. Çok güzel. Hadi bakalım, taşıyacağız taşıyacağız. Alacağız bu maçı. Geliyorum oraya. Budur. Devasa Udyr. Hemen başlayıveriyoruz. Tüm haritayı kapladım. Ya da Udyr'i bu kadar büyük görmediniz. Bak bak. Girin o Veigar'a.
Nom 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 nom. Yiyeceğim seni, gel buraya. Tamam hadi kaçalım artık, yeter. <laughs> Aa, imdat. Aa! Bir de ulti attı buraya, çıkın oradan. Hadi alın şunu artık. Aa yeter. Bir işe yarayın. Burada ip üstünde yürüyorum ya. Ölümle yaşam arasında bir mücadele veriyorum. Evet. <laughs> Rakibin close baby. Aldık mı? Almışız. Ah, ah imdat. Lütfen. Lanet olmasın ya. Herkesin ejdere odaklanmasını beklemiyordum ben. Savaşırız sanıyordum. Birileri ejdere iyi hasar atmış. Ben çok at ultime bekletecektim ejdere de. Olsun. Ya Sterak almak isterim ama Sterak da AD veriyor. Ne yapsak ne alsak? Tank itemi olarak bir gargoyle alabilirim ya. Zed'i yakalayabilir miyim? Hiç sanmıyorum ama. O bir ultisi eritir mi? Çok güzel. Fiddle hiç hasar atmıyor. Ne kasmış ya bu adam? Ay iğrenç. Yalnız ben niye bu kadar büyüğüm? <laughs> Bak Fiddle orada. Tamam geliyor Fiddle. Gir. Vur şu Fiddle'a vur. Zed'e dikkat. Zed'e dikkat. Aç. İmdat. Büyü işlemez yaptım kendime. Devam devam devam. Kaç. Keşke Anivia'yı basıp öyle geçseydim portaldan ya. Aa, İmdat. İmdat. Yeter artık. Bırakın beni.
Biz mi aldık ejderi? Aa, biz almışız. Bravo. Zed hala beni istiyor ya. Hala beni istiyor. Gelsene be. Bir gel ya. Lütfen bir gel. Aa, ya niye bu kadar güçlü bu adam? Niye hasar atamadım? Tankım tabi de. Ay, sniped. Bravo Corki. İyi baitledim ama öldük. Çünkü kendisi çok güçlü. Çünkü 22 kili var. Unlucky. Baya arkada oynuyoruz. Ben giriyorum. Bana destek olun. Nam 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 nam. Budur. Dev gibiyim. <laughs> Şu büyüklüğe bakar mısın? Çok eğlenceli. Çok güzel. Bravo. Kaldım ben burada. Ne ileri gidebiliyorum ne geri. Şuna ben giriyorum. Sen adamları zonlarsın. Yumurtası var mı acaba ya? Çok güzel. O kadar büyüğüm ki. Arkadaş şu ejderi bir almayın ya. Bir yiyeyim diyeceğim. Çok ultimi yeni attım. Oh. Ben geliyorum nar kaç. <laughs> Devlerin savaşı dedikleri bu olsa gerek ya. Öldü öldü. Oy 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 oy. <laughs> Aa. Buraya gel. Buraya gel. Ama ben yiyecektim onu. Ama bir yiyeyim şunları bir. Nam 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 nam. <laughs> Oy oy oy. <laughs> Aa, buraya gel. Buraya gelin. Aa, imdat. İmdat. Aa.
<laughs> Aa, öldüm. Lanet olsun. Sal beni. <laughs> Çok güzel. Aa, mükemmel oyundu ya. GG. Ya çok tatlıydı. Tek kelimeyle harikaydı. Evet. Udyr'le yapılmamıştır herhalde bu daha. Eyvallah canımsın. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha da diyecek bir şey yok. Oyun kendi kendine konuştu herhalde. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.